Oh!
3 atış verdi. İtalyan ipi çekti. İtalyan şaşırmışın. İtalyan hakem 3 atış işaret ediyor.
Bir tane kaçırmasını bekleyeceğiz.
Az önceki gibi.
Yani bu haksa bir tane kaçırması lazım. Ha ya ya.
Kaçırdı! Kaçırdı! Kaçırdı!
Ya.
Kaçırdı! Hadi rebound çocuklar! Hadi rebound çocuklar! 66-64.
Şu anda bu atışın girmesini temenni ediyoruz. Cevher'in mutlaka box etmesi lazım Kirilenko'yu.
Aldık reboundu. Aldık, faulü yaptılar.
Dördüncü faul oldu.
4.4 saniye. 4.4 saniye molaları yok.
Şimdi dipten sokuyoruz. Lakovic'i topla buluşturmamız lazım.
Şip olur.
Bu arada Gordon o oyunu alıyor. Savunmada top çalması için Teodosic'i kenara aldı.
4.4 saniye. Ömür gibi 4 saniye. Haydi çocuklar. Yazın şu tarihi, bitsin artık. Şip aldı. Şip aldı. Faulü yaptı. Bir saniyede işledi yaklaşık saat. Haydi Şip.
Ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum Murat.
2'de 2 atarsa her şey bitecek.
Her şey biter.
O zaman Sloukas gelsin. Şişkauskas atsın. Spanoulis atsın. Hiç fark etmez. Hadi Şip 2'de 2 lütfen. 66-64. Bu takım 13 maçın 13'ünü kazandı. Son şampiyon Panathinaikos deviremedi.
Oldu, oldu, oldu.
Anadolu Efes deviremedi. Olympiakos deviremedi. Bu takımı kimse deviremedi bu sezon. Namağlup geldiler. Namağlup dönmesinler.
Yeah, işte bu ya.
Namağlup dönmesinler.
İşte bu ya.
Haydi Galatasaray. Haydi Galatasaray. Helal olsun.
Vay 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 vay.
Helal olsun size. Helal olsun size. Tarih yazıldı burada. Belki de bu sezon bir daha yenilmeyecek bu CSKA. Belki de bu sezon, belki de bu sezon şampiyon olacaklar. Ama bu sezon bu maçla hatırlanacak. Helal olsun Galatasaray. Helal olsun Oktay. Helal olsun çocuklar. Kutlayın bu gece. Türk basketbolu için harika bir akşam.
Müthiş yakıştı Murat ya. Emeğe saygı bu olsa gerek. Ama bu taraftarın da hakkını vermek lazım. Hiç geri adım atmadı. Hiç geri adım attırmadı. Ve müthiş bir başarıya imza attı.
İnanmak bu olsa gerek. Yürekten tebrikler. Çok yakıştı.
Bu sevinci terlerinin sonuna kadar hak ettiler. Helal olsun size Galatasaray. Elemelerden geldi bu takım. Ender Aslan orada. Söz sende Sine.
Medical Park. Öncelikle neler hissediyorsun?
Valla şu anda hakikaten duyamıyorum. Doğru düzgün ses alamıyorum ama muhteşem bir taraftar. Hak ettik. Gurur duyuyorum tabii. Yani CSKA gibi bir takımı, Panathinaikos'u Atina'da yenen bir takımdan bahsediyoruz. Hakikaten çok gurur duyuyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Taraftar muhteşemdi. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Bunu başarmanızda etkili olan faktörler nelerdi? Biraz bunlardan da bahseder misin? Duyamıyorsun galiba.
Yani Rusya'daki maçtan sonra zaman zaman çok iyi oynadığımız bölümler vardı. Bunu 40 dakikaya yayabilirsek kazanabileceğimizi düşündük, İnanmıştık. Tabii ki çok zordu ama taraftar etkisiyle kazanabileceğimizi biliyorduk. Çok mutluyuz.
Son olarak son 8 şansı için neler söylersin?
Evet, bu galibiyetle şansımız devam ediyor tabii ki. Biz her maça ayrı ayrı bakıyoruz. İyi basketbol oynayıp, doğru basketbol oynayıp kazanmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler Ender Aslan. Söz tekrar Cevher, seni de alalım. Öncelikle CSKA'yı, evet çok kısa süremiz CSKA'yı mağlup eden ilk takım olmayı başardınız. Bunu nasıl başardınız ve neler hissediyorsun? Bundan sonrası için neler söyleyeceksin?
Vallahi öncelikle çok mutluyuz. Yani bu sene bir ilki başardık. CSKA'yı ilk tek yenen takım biz olduk. Çok mutluyuz. Çok iyi basketbol oynadık mı? Belki oynamadık ama inanılmaz mücadele ettik. Sonuna kadar mücadele, zaten bizim hedefimiz bu. Son topa kadar, son düdüğe kadar mücadele etmek. Elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra için söyleyeceğim tek şey, bu taraftar arkamızda olduğu sürece biz son topa kadar savaşacağız.
Cevher, çok teşekkürler. Tebrik ederiz bir kez daha. Ve artık sözü yine size bırakıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.
Evet sevgili basketbol severler, burada büyük bir kutlama var. Burada büyük bir kutlama var. Gerçekten Türk basketbolu adına unutulmaz bir gece yaşadık. İnşallah Yunanistan'da Fenerbahçe Ülker'de tekrar işleri rayına koyacak. O burada kaybettiği maçın rövanşını alacak. Bu muhteşem gecede bir sevinç de onlar yaşatacak. Abdi İpekçi de buna tanık olan binler. NTV Spor ekranlarında sizler. Belki Galatasaray için son 16'dan çıkmak adına çok çok önemli değildi. Hesap maçı değildi ama bu başka bir şey ifade ediyordu. Bu maç için söylenecek tek şey var.